Şu gördüğünüz arkadaki kaygan zemin, şu gördüğünüz zarflar. İkisi de ödül olabilir, ikisi de ceza olabilir.
Kırbaçlayacak şile.
Evet arkadaşlar, yine çok çılgın efsane bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün biliyorsunuz bizde konsept bitmez. Yepyeni yepyeni her yeni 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 konseptler çıkartıyoruz. Şu gördüğünüz arkadaki kaygan zemin, şu gördüğünüz zarflar. Bu gördüğünüz kaygan zeminde bugün yüzüstü buradan bir koşuyoruz böyle. Karşıya doğru kayıyoruz.
Şöyle bir deneyeyim ben kayıyor mu?
Evet, başrolümüz Sefa Kındır şu an deniyor.
Yaşar hazırlanıyor.
Geldi, atladı. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
Evet arkadaşlar, şimdi denedik. Yaşar 1, Yaşar 2, Yaşar 3. Oldu, biraz gidiyoruz ama bir yerden sonra gidemediğimiz için zincir koyduk. Zincir de güvenlik zinciri. Bir yerden sonra zincirle çekilecek. Toplamda 3, 6, 9, 12, 15 tane zarfımız var. Herkes ikişer defa atlayacak. Birer tane zarf alacak. Yani adam başı iki tane zarf almış olacağız. İkisi de ödül olabilir. İkisi de ceza olabilir. Bu gördüğünüz şeylerin içerisinde iPhone 14.
He.
Alkışlayın sana be. Çeyrek altın.
Yok Cumhuriyet.
Ne Cumhuriyet altını. Bok.
Yani o kadar güzel şeyin sonuna o oldu mu? Ve seriyi beğenirseniz de bunu rampa aşağı yapacağız.
Aynen, daha uzun bir, mesela düşünün 3 katlı bir yerden aşağı düşünün. Öyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Şimdiden yoruma devamı gelsin yazın. Şimdi yazın. Hiç uzatmıyorum. Videomuza geçiyoruz. Ya Allah bismillah. Haydi başlayalım. İlk Fiko atlıyor. Haydi bakayım Fiko. Uç Fiko.
Haydi Fiko, haydi Fiko, haydi.
Bu arada arkadaşlar zarfları kimse açmıyor. Zarfı herkes aldıktan sonra kaygan zemin bitiyor. Ceza ya da ödüllere geçip herkes zarfını en son açıyor.
Hadi bakalım zarfları toplayalım.
Zarfları toplayalım. Kay bakalım. Lan hadi. Bas. Aldı. Bir tane aldım. Çek zincirle. Aa, onu mu istiyor? Çık. Ver onu bana. Açmayacaksın.
Gel.
Açma yok.
Su nerede?
Tamam bırak. Üstüne Fiko yazdım bunu. Hile hurda yok arkadaşlar. Fiko.
Fiko su getirdim. Nereye gittin? Gelsene. Lan kovayla su getirdim. Gel de yüzünü yıkayayım gel. Tut aç ağzını gel lan. Sular akmıyor.
Yok.
Köyde su kesik gel lan.
Yok yok yok. Fiko.
Hayır.
Üstüne Fiko yazdım.
Mevzuyu ayıktı, gözü kapalıyken getirseydin Fiko'yu bununla çimdirirdim.
Arkadaşlar hile hurda yok. Kağıt alanların üstüne Fiko yazıyoruz. Mesela Enes aldı, Enes yazacağız. Hile yapmadan. Moderatöre teslim ediyoruz.
Şu an kurt bakışlı Enes. Avına odaklandı.
Zarf almadın.
Oha en sona kadar gitti lan.
Yok.
Düştü ama.
Al al.
Al onu. Tamam al.
Al çabuk al.
Al kardeş.
Enes yazdı hemen.
Enes yazın üstüne hemen.
Ama nasıl gittim?
Çok iyi lan Enes. Anasını sikeyim.
Kardeş nasıl gittin lan Enes hakikaten?
Zarf almayı unuttum.
Yok en sonunda kalktım zaten.
He, güzel. Helal olsun lan Enes. Sefa Kındır'da sıra. Uç oğlum tamam mı? Hıp hızlı.
Tahta mı koysam acaba?
Enes sonuna kadar gittim. Zarf almayı unuttum.
Dur bağım lan.
Kafan o betona gelecek. Kafası üstü atlayacaksın tamam mı?
Kafası üstü mü?
He, kafası üstü o betona geleceksin. Oradan sonra kayıyor.
Kafamdan akan kanla mı kayacağım?
He. Hı.
Ha o kayganlık.
Hı.
Ha.
He, tamam hadi bak.
Ben de bunlar nasıl kayıyor diyor.
Şu kenardan böyle mi gidiyor?
He. He ne yapayım?
Tamam öyle yap.
Tahtadan gidemiyor.
<laughs> Sefa yine bir strateji üretti. Bak. Helal olsun Sefa Kındır. Kalemi ver.
Kalemi vermeden içki verdiler. Bu da senin kaderindir dediler. Murada ermeden ziyan ettiler.
Buna şarkıyı açmak o sese git. O video çekiyor. Şimdi sıra bende. Geliyor, geliyor, geliyor.
Havalı geliyor.
Sus lan sus sus. Kardeş video diyor. Dur dur şöyle. Ya da şöyle gideyim. Ay kaburgam kırıldı herhalde. L5. Vallahi çok haklı. Al. Bu videoda ceza mı çekeceğiz? Bir yerimiz mi kırılacak ben bilmiyorum. Haydi Piko. Kafanı vur bu kez tamam mı? Hadi oğlum. Bir şey olmuyor.
Omzum ağrıyor, omzum.
Benim kaburga herhalde battı. Son 50 saniye.
Vallahi bak omzum.
Ölürsen beni hemen hastaneye.
Arkadaşlar ben düştüm, omzum çıkmıştı. Yine de kardeşlerim için.
Sınıfçı Resul'ü çağırın da şurada beklesin.
Haydi. 3, 2, 1.
Lan bu nasıl kader lan?
Koş.
Geliyorum.
Ha düştü. Bırak, kaçma. Lan dur.
Bir tane düştü. Al ikisi, al ikisini.
İkisinden birini seç.
İkisini de, ikisini de.
İkisi de senin düştü.
Düştü.
Al.
Kardeşim o değdi de düştü.
İkisini de. Yo değmedi.
Senin.
De tamam da ben...
Benimki de düşerse ben de alırım.
Ya tamam da benim niyetim buydu. Ben elimi attım yetişemem.
Sus.
Belki iki.
Olacak.
Bir dakika bir şey söyle.
Ayağın değdi. Bu ikisi de Fiko'nun.
Ayağımla ne alakası var ki bunun?
Ne falan.
Olmaz lan öyle bir şey.
Moderatör bu ikisine Fiko yaz.
Senin.
İkisine de Fiko yaz onu.
Senin 3
Aynen sus.
Ya niye ikisi de bana yap?
kartın var. Sus lan. Lan bir şey söyle.
Yok getir tam kırmızıyı seçiyorum.
Yok seçme yok.
Gel bir dakika Fiko.
Yok.
Seçme yok.
Fiko beni bir dinle. Belki ikisini de ödül düşürdüm bilmiyor.
Heh.
Vallahi.
Hadi gel.
Şans.
Oğlum benim kaderim kötü lan.
Aa!
Bana ödül mödül çıkmaz.
3 tane düşürmüş.
Ver.
Lan ne üçü lan o şimdi düştü ya?
Tamam tamam. Ver ver. Sen mi düşürdün onu da?
Evet ben yalnız. Eğer Enes Allah vere eğer takılıp da hepsi düşerse hepsi senin.
Düşürme.
Ayağını ayağını takma.
Hiç alamadım bir daha. Bir daha bir daha hiç alamadım. Dur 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 havuza düşün havuza düşme.
Yok yok.
Gel lan. Hortumu saklama. Yüzüne tut yüzüne.
Evet ben bunu.
Yüzüne yüzüne yüzüne.
Dur Emmoğlu.
Dur.
Emmoğlu açma açma. Abo kafandan aktı açma.
Lan Mami yapma.
Gel gel açma.
Mami yapma.
Şunu açma şunu açma.
Lan kötü bir şeyden dur dur. Yıka. Yıka. Kafanı yıka kafanı.
Gel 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 lan gel yanıma gel Enes. Telefon var beriye gel beriye gel.
Telefon var beriye gel.
Beriye gel Emmoğlu.
Baba gel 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 bir şey yok gel gel.
Gel gel. Gel az daha gel gel. Gel gel.
Kardeş vallahi yeter ha.
Lan mitak mitak. Gel lan bırak lan bırak lan.
Ya Mami.
Adamı.
Ya Mami.
Heh, tamam baba dur.
Ya az bir şey dökücüydük. 200 milyonluk boyanın.
Oo bunun saçı şey oldu mor oldu.
Lan 200 milyonluk boyanın hepsini döktün ha sen.
Atla. Haydi Sefa Kındır. 3.
Hani yağlayın yağlayın.
Yağlı yağlı şu an. Oğlum derisi soyuldu Enes'in. Şu parkeyi de geçti Enes.
Enes'inki bitti değil mi şimdi? 2 tane aldı.
Enes bitti.
Fiko da tuttu 4 tane aldı.
3, 2, 1. Haydi kardeş.
Hangisini alayım?
Hepsini.
Şimdi oradan kayacağım işte bak.
Koş.
Oradan kayacağım bak.
3, 2, 1, jump. Allah beni hepsini. Ayağım takıldı. Ha! Arkadaki de düştü. Arkadaki de düştü.
Vallahi düştü.
Düştü.
Vallahi düştü.
İkisi de Sefa.
Allah da düştü.
Yok.
Onu sen düşürdün.
Yok ben düşürmedim. Aa, götüm kırıldı.
Can Batur geliyor. Gül Batur birinci. Gül Batur. Gül.
Tamam tamam tamam. Tamam. Yok lan.
Vertigo almadı.
Aa vallahi aa devirdi.
Kaç tane?
Bir tane.
Almadın, alacaksın o ayrı.
Aldım.
Almadın.
Lan sus manyağa bak. Yere kaç tane düştü? Siz düştükten sonra bir de bir tane özel mi aldınız? Mami hemen.
Şu da düştü. Bunlar düştü.
Arkadaşlar şu an zarf açımına geçiyoruz. Çektiğimiz zarfları. Ya Allah bismillah hadi bakayım.
Nereye?
Evet arkadaşlar şu an zarflarımızı çektik. Üstümüzü değiştik. Fiko hala değişmedi. Fiko her yerinden köpük çıkıyor hala.
Fiko, koltukları mı ıslatıyorsun?
Yok yok ıslatma.
Altıma koyacak bir şey bulamadım.
Şimdi arkadaşlar bakın bu mami emen.
Ben açacağım.
Bekle dur. Bir dakika bu mami emen dur.
Sırayla açacağız.
Ben de açacağım.
Tamam dur dur bekle. Sefa Kındır. Açmayın ama bak. Aç Sefa. Ne çıktı? İlk Sefa açtı.
Oo, Cumhuriyet altını alkışlayın babayı. Düştü diye verdin bunları, düştü diye. Ödül çıktı düşenden.
Tamam. Cumhuriyet. Bir tane Cumhuriyet altını kazandık arkadaşlar. He ödüldü o.
Ya baba bak şimdi. Ay
Ya sikerim ha.
Ya yok ya böyle bir şey yok ya.
Kardeş olmaz Sefa.
Yok abi böyle bir şey. Abi bilerek mi yaptınız ya? Bilerek abi. Ya bilerek yok abi ya bunun
Vallahi.
Yere düşeni verdiler.
ya.
Yemin ederim yere düşeni verdiler.
Kur'an evliya çarpsın. Annemin babamın üstüne yemin ederim neyse onu veririm.
Ha, yere düşeni verdiler. Yere düştü diye itelediler bana hep sözü sıktı diye. Sen hepsi bunlarda. Tiplere bak şimdi, bak bak bak.
Açma.
Bunda da ödül çıkarsa ne gülerim biliyor musun? Aa bu da ödül lan! Böyle bir video yok.
Ciddi mi? O da mı?
Allah çarpsın o da.
Abi yok ya böyle bir şey yok ya.
Muzu neye yiyordu?
Vallahi bu da ödül.
Muz yiyecek. Bak muzu yiyor.
Budur.
iPhone 14'ü kazandı gidip alacak. Çeyrek altın da aldı.
Kardeş nasıl hepsi denk geldi lan?
E tamam da sadece ödül bunlar mıydı?
Tamam bekle.
Ödülün hepsi bunlar.
Enes'i açıyorum. Enes Yimpolat arkadaşlar.
Yok.
<laughs>
Bu ne biliyor musun?
Bak gülen. Biliyorum.
Bununla arkadaşlar Enes şuradaki tezek var ya arkadaşlar, kafası üstü tezeğe sokacağız, ayakları havada kalacak 5 saniye, sonra kafasını çıkartacak.
Bu yiyecek mi bunu?
Gel öpeyim. Gülen kaka. <laughs>
İkinciyi açıyorum. İyi bir şey çıktı vallahi.
Kral.
En iyilerinden bir tanesi çıktı kardeş.
Abo kral tacı çıktı.
Kral tacı çıktı kardeşim.
Tamam, bu ne oluyor? Anlamı ne dayı?
Kral tacı.
Yarım saat boyunca ne istersen yapıyor.
Evet tamam kalsın bekle. Şimdi Fiko'yu açıyorum.
Yaşıyor mu?
Oo, Fiko sana da çeyrek altın.
<laughs> Çeyrek altın!
Var mıydı ki Cumhuriyet? İki tane mi koydun?
Evet iki tane var.
Tamam.
Çeyrek altın. Cumhuriyet mi bu?
Cumhuriyet.
Oo tamam.
Gel çeyrek altın. Bokunu.
Ne çeyreği lan? Cumhuriyet işte.
Fotoğraf büyük diye büyük görünüyor.
<laughs> Ne bileyim.
Böyle Cumhuriyet mi?
Oğlum bu benimki Cumhuriyet, seninki çeyrek.
O beşi bir yerde oğlum.
O üçü, oha hepsini almıyorum ha. Bokunu çıkarmayın.
Bir tane alsan yeter kardeşim. Al.
Al kardeş.
İkinciyi açıyorum. Balık.
Ne lan bu?
Balık çıktı arkadaşlar. Balıkla dayak yiyorsun herkesten ikişer tane. Şak şak diye.
Eve giderken nasıl olacak? Kardeş niye böyle olacak?
Bir şey söyleyeceğim.
Bak mı balık ne kadar?
Yok şu kadar.
Ya git ya, manyak mısın sen?
Allah. Dur o da buzlu herhalde, onu göstereyim.
Getir balığı. Kardeş balığı buzluğa mı koydunuz?
Dışarıdan balık tamam. Balık dışarıda çözülüyor arkadaşlar.
Bak balık buzlu olursa
Ve Fiko'nun
bir dinle. Yani buzluğa koyarsanız balığı çenesine vurunca aynı şey demirle vurmuş gibi olur buzlu balık.
Daha bir zarfını daha açıyorum. Allah'ım ödül bir açsın. Ne çıktı?
O ne? Aa!
Ana!
Ne lan? O ne?
Tıraş makinesi.
Kafanı sıfıra vuruyor.
Hadi lan. Ya böyle.
Öyle yok.
Bak bu ödül. Tıraş makinesi kazandın.
Ha tamam o zaman.
Tamam. Şak.
Halbuki öyle bir şey yok. Ne bu?
Üçe vuruyoruz kafayı.
Lan oğlum saçma saçma konuşmayın, öyle ödül mü olur, şey mi, ceza mı olur ya?
Yok yok.
Altında sevindin.
Olabilir. Altın kimse vermez.
Bunda da üzül.
Abi ben saçımı bir şeye vurdurmam bak.
Peki Cumhuriyet altın için neler yaparsın?
Evet.
Şimdi Cumhuriyet altını için. <laughs>
Tamam bekle, seninkine de geleceğiz. Herkes sırayla cezasını çekecek. Benimkine döndük.
Enes seninkinin hepsi ceza herhalde.
O ne? Oo.
Kaktüs!
Ya.
Kaktüse oturacak değil mi?
Kaktüse oturacak.
Cezaların da çoğu kaldı zaten, ödül kalmadı.
Bunu da ben açarım. Bunu da ben açarım.
Ödülün hepsi sana çıktı kardeş.
Hey seni vay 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 vay
Bunu da ben
Ezan
vay vay
açayım.
okunuyor.
seni vay vay.
Bunu da ben açayım.
Aç lan ne Enes?
Kaktüsü bu şekilde koyacağız. Vırçı hırç edeceksin götünle.
<laughs>
Oo, en sevdiğimiz üç.
Ne?
Ne baba?
Kırbaçlayacağız Mami'yi.
Abo!
Mami'yi kırbaçlayacağız. Şille. Şille.
Kırbaç.
Şille.
Bugün yediğin dayağı.
Seni vay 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 vay.
Dinle Fiko.
Seni vay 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 vay.
Fiko.
Götüm bugün felç fecir olacak. Kaktüse oturacağım, gırbaç yiyeceğim. Bu götü bugün ameliyata aldıracağım böyle.
Bugünkü yiyecek oldun. Mami bugünkü yiyecek olduğun dayağı ömründe yememişindir.
Sefa.
Önce kaktüse oturacaksın, sonra o popoyu kırbaçla tedavi edeceğiz. O dikenleri kırbaçla çıkaracağız popondan.
Arkadaşlar bu arada çıkmayan cezalar ise şöyle göstereyim. Eğer serinin devamını isterseniz bunları da yapacağız. Mesela gördüğünüz gibi kelepçe. Kale direğinin üstüne kelepçeleyip bir gün boyunca orada bırakacaktık. İkincisi ise 5000 TL ödüldür.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Kimseye çıkmadı.
Keşke çıksaydı.
5000 TL ile de iyi biçim eğlenecektik ama artık o para benim cebimde kaldı çok şükür. Üçüncüsü ise çekiçti. Çekiçte istediğimiz bir kişinin bir şeyini kıracaktık.
Bu telefonu olabilir, arabası olabilir.
He. He. Dördüncü ise arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi keçiydi.
İyi ki de çıkmadı.
Ellerinden ayaklarından aynı şekilde bağlayıp boxer'la bırakıp keçilerin ahırlığında tuzlayıp adamı keçilerin ahırlığına bırakacaktı. Keçilere yerini yalayacaktı. En güzel cezalardan biriydi. Dua edin birinize çıkmadı amına bana da.
<laughs>
Devamında çıkacak.
Çok güzel. Devamında ama bunu da koyacağız arkadaşlar.
Oğlum 3 tane çıktı yeter zaten.
Ne?
3 tane var ya.
Oo!
O ne lan?
Fiko?
Orada da Fiko yazıyor.
Kaç tane aldın?
İçinde var mı?
Lan saçma saçma konuşma ya.
Vallahi bak.
Bırak ya ben. Abi ben kabul etmiyorum ya. 3 tane.
Kur'an çarp. Kaç tane zarf
Ver
Ne
aldın sen?
ver.
bileyim seni yazma. Sen sus lan. Ne bileyim yazmadığını.
Fiko.
Kur'an oğlum vallahi ben yazmadım anahtarı.
Gel çek çek, Fiko yazıyor bunda.
Fiko yazıyor kardeş.
Görünüyordu.
Bu o zaman kardeş birisi Fiko yazmış boş zarfların içine.
Abi ödül de çıkabilir ama şimdi ondan.
Ve ödül de... Arkadaş bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Abi ödülüm ödülü yok.
Tamam boş ya bunu biz yazdık diye siktir eden yok. Bunu kabul ediyor mu etmiyor mu baba? Ödül de çıkabilir. Ödülümüz var daha. Gördüğün gibi.
10 bin lira var daha.
Aa 5000 TL ödül vardı.
10 bin var daha.
İçinde 10.000 de ödül vardı. 10.000 de var.
10.000 mi?
He, kabul ediyor mu etmiyor mu? Sana soruyorum. Etmiyorsan al. Attık. Tamam Fiko yok arkadaşlar.
Oğlum tamam bir dakika bir saniye düşüneceğim. Azer Bülbül'ün de dediği gibi bu yalan dünyanın ders sahnesinde oynadım oynadım rolüm bitmedi. Kabul ediyorum lan. Ver.
Buna ne oldu ama?
Hasan 2 Flash TV.
He, buna ne çıktı?
Ver.
Ödül çıkabilir. Ödül mü?
Ödül yangın tüpü.
<laughs>
Arabaya koyarım lan.
Yok götüne hortumunu sokup gazını açıyor. Pof gazından öpüyor. Kabul ettim. 10.000 de çıkabilirdi verirdim.
Tamam da ya arabaya koyarım yangın tüpünü versin.
Ceza o değil ki. Arabana koy diye yapmadık ki bunu.
Arabanın içine sıkak. Kabul.
Yok abi yok da yani.
Ya sana sıkacağız ya arabana, o ceza.
Son olarak arkadaşlar eğer çıksaydı. Aa bu da Fiko'ya çıkmış.
Yani artık yeter amına.
<laughs> Ya tamam bitti arkadaşlar. Herkes cezasını çekmeye gidiyor. Fiko'yla başlıyoruz arkadaşlar. Ya Allah bismillah.
Abi.
Diz çök. İşte Fiko diz çök. Kardeş herkes cezasını çekecek.
Baba bu bak.
Ya yapma ya vallahi.
Ağlayacaksan bir daha kardeş girme bu işe. Götün yiyorsa geleceksin yarışmalara.
<laughs> Allah belanızı versin.
Ben de vuracağım kanka. Ben de vuracağım. Bırak. Ben sen vurdun. Ben de vurayım kanka.
Ne balığı ya?
Dur dur.
Balığı getirin bana. <laughs> Ben çıkmam ha.
Allah sen.
<laughs> Nasıl bir çocuk ya? Gördün mü? <laughs> Lan Fiko sana ne olur? <laughs> Elini çek elini.
Allah belanızı versin lan.
Arkadaşlar Fiko'ya çok kötü ceza geldiği için balıkla yavaş vuracağız. Yangın tüpünü de uzaktan sıkar çocuğa.
Aynen.
Yapacağımız.
Sahnesi bitsin.
Lütfen balıkla yavaş vurak. Vallahi bak yazık zaten çocuğa.
İlk sen vur Sefa'yı sonra ben vururum. Balığı da parçalama.
Ben mi? Oğlum ben şimdi yavaş vursam olmaz, hızlı vursam olmaz.
Tamam.
İlk ben mi vurayım?
He ilk sen vur. Fıs.
Kardeş bu balığı... Ne yapayım, kafana mı vurayım kardeş?
He. Yüzüne de istersin.
Nereme vur? Lan yüze yok ya, yüze vurulur mu ya?
Abo mami oğlum.
Ya yüz ya kafa ne diyorsan.
Tamam kafama vur Sefa.
Oğlum bu balık sert ha bak, aya gibi.
Kardeş vallahi bak yarar bak. Aç dur emmoğlu ya.
Yavaş yavaş vur kanka ya. He.
Yavaş yavaş.
Uf.
Değmedi. Dur
Değmedi ki
<laughs>
tek.
sıfır.
Lan ne de?
Fiko.
Ben saymam.
Değmedi, kaydı, elimden kaydı.
Kardeş tamam, canım niye yandı o zaman?
Dürüst ol, dürüst ol.
Yandı mı?
Ver lan.
Hiçbir yerine bir şey olmadı. O çocuğun.
Ağrıtıyor mu lan? Yok lan.
Elinden kaydı.
Şunu tipe bak kardeş, baktım çekmesin
Otur da kardeş, kokuyor bak, otur.
Hadi hadi.
Emmoğlu canın niye yandı vuramadıysan o zaman ya?
Lan balık kıl olmuş lan.
Tamam, adam akıllı.
Balık.
Adam akıllı vur, adam akıllı.
Vurdu ya arkadaşlar, vurdu.
Nasıl vuracağım lan? Ananı. Oğlum ne yaptın lan?
Çarpsın başım döndü yemin ediyorum. Allah Kur'an çarpsın diyorum bak gözüm elim ayağım uyuşuyor ha mami.
Birazcık kardeşim kendine geldi.
Evet.
Çok şükür.
İyi.
Şimdi diğer cezasına geçiyor.
Şu kenarda dursun da bu.
Dur dur atma lan.
Atılır mı balık lan? Nimet lan bu.
Bunu nasıl yapacağız?
Gerizekalı.
Lan oğlum deli misin?
Arif. Gel.
Fiko gözünün içine girdi mi?
Evet.
Hadi tamam. Ver. Ver. Ver ben de bitirme. Gel Fiko ben de.
Lan! Pisler!
Düşme ha.
Sefa şuraya bak ya. Arkadaşlar şu halime bak. Her şeyi Fikri Can'a yaptılar. Ama bu Sefa'nın yaptığını unutmayacağım. Mami'nin de yaptığını unutmayacağım.
Lan ben kötü bir şey yapmadım lan.
Elbet bana sıra gelecek, göreceksiniz. Bunların hepsinin hesabını soracağım.
Zızılı Fiko iş başında. İntikam zamanı. Mami Emen'i kırbaçlayacak. Adamın kafasına buzlu balık atarken kırbaç yiyeceğini hiç düşünmedin mi? Ne yapacaksın kötü?
<laughs> Domal. <laughs>
Abo.
Arkadaşlar vuracak o tam vurma anını size gösteremeyeceğiz. Çünkü YouTube topluluk kural ihlallerinden dolayı çok şiddete girebilir.
YouTube'u boş ver, sen ortadan ikiye ayrıldığın için ambulans bekliyor. Ondan göster.
Sen bana yavaş vursaydın. Sana yavaş bırakma. Yerde değilim.
Şey yapalım Fiko, yavaş ulan.
Lan nefesimi kessin, burnum kanadı lan.
Yangın tüpü. Tamam sık, yangın tüpü sık bana. Böyle durayım sabaha kadar sık.
Balık olayı ne olacak peki?
İt gibi korku ya şu an.
Fiko.
Dönsün şöyle vurayım da her tarafına şulap etsin buraya.
Sarsın sarsın.
Fiko saçmalama dayı ya.
Sarsın sen.
<laughs>
Sıra bende. Geç. Geç hadi, ben biliyorum hızlı vururum.
Sefa intikamımızı al baba.
Baba yavaş vur ne olur bak. Hep aynı yere vuruyorsunuz baba.
Gel kulağına çek.
Ha yok. Niye onu atıyorsun? Ayıp ediyorsun ha. Geçen gittiğimizde ne yaptın?
Ne güzellik yapacaksan yavaş vururum. Güzellik yapmayacaksan.
Oo bu Sefa herkes böyle tuttu, sen buradan mı tutacaksın? Ya Sefa bokunu Ne yapıyorsun, böyle mi vuracaksın?
Yok lan.
Sefa ya.
Ya abartmam biliyorum.
Yemin et kanka.
Yemin niye ettiriyor bu herkese?
Yeminle inanıyorum. Yemin
Kardeş bu oyun bozuluyor yemin edince de.
Aynen, oyun bozuluyor.
Tamam yemin et.
Vicdanıma bırak benim.
Tamam bırak. Biz yoldaşız tamam.
Allah'ım neydi günahım?
Kaktüs olayı daha fena arkadaşlar şimdi bakın. Gerçekten kalçasını açtı gösterdi, kıpkırmızı olmuş. Oralar siz göremeyeceksiniz. Yoldan geçen adamlar da baktı geldi inceledi kızarmış dediler. Balığı atarken uuu demiyordun. Fiko çık lan şunun omzuna.
Ya Fiko dur ya.
Dur lan.
Lan geriye gitsene kanka.
Oo! Elim, elim, anan.
Aha.
Yavaş, yavaş.
Çök çök Fiko çök.
Ah!
Çök. Oha! Dikenleri toplayın götündeki. Maalesef ki gösteremiyoruz. Kaktüsün haline bakın arkadaşlar. Kaktüsün haline bir de Mami'nin haline bakın.
Zevk mi alıyorsun hadi?
Dikenlere bak dikenlere. Dikenleri burada.
Enes kafasını şöyle tumup çıkayım mı şuna? Yeni sıçmış.
Oğlum aloe vera özlü bu.
Allah Allah.
Yok oğlum ondan sonra millet
baba buna yüzünü koy çek. Buna
Bu boku yüzüne sürse bir sıkıntı olur mu? Ne yapacağız biliyor musun? Bak gel Enes. Daha yeni sıçmış. Lap lap çıktık gittin elini yüzünü yıkadın. Bu. Gel Fiko seni bir deneyek.
Neydi?
Boktan.
Enes bir görsün yüzünde nasıl duruyor. He. Yani yüzüne yapışıyor mu yapışmıyor onu bir dene.
He Fiko.
Ona göre Kokla biraz önce Enes.
manyak mısınız siz lan?
İyi.
Of.
Oğlum sıcacık lan.
Koklama. Daha yeni sıçtı.
He, yeni sıçmış Enes. Güzel güzel temiz lan.
Ben de
Aloe vera falan yemiş herhalde.
Kafanı tam şu kenarlardan elini koy Enes. Enes. Aloe vera özlü.
Ama siz çekilmezseniz ben yapmam.
Kur'an çarpsın elimle böyle bastırırsam çok Allah belamı versin.
Kokuyor ya hadi ya.
Tamam, siz çekilirseniz ben.
Hadi ya.
Enes hadi ya.
Çekilin kardeş.
Tamam hadi. Söz şey yapmayacağız lan.
Öylesin zaten şuraya gel. Şuraya gel sen.
Tamam hadi gel.
Mami.
Vallahi Kur'an çarpsın.
Kardeş sen. Kardeş ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben bak. Mızık.
Tamam kral da bitsin o zaman. Kral da yapmayalım. Gidelim kralı yapmayalım.
Kardeş bunlar yanımdan çekilmezse gönüllü. Bak gönüllü. Gönüllüyüm.
Tamam.
Kafamı sokup çıkaracağım.
Tamam ellem yok. Ellem yok gönüllü yap lan. 1, 2, 3. Evet tam son. Yüzüne bak, yüzüne bak.
Yüzünün portresi çıktı.
Pis adam.
Koş koş Enes.
Kokmuyor dayı. Daha taze ya. Daha içinden dışkısından.
Öf Enes çok kötü kokuyorsun ya. Leş Kur'an çarpsın leş gibi kokuyor ya. Allah çarpsın.
Buraya gel lan. Kralım. Kardeş yok. Kelimesi bitti.
kralım, Boklu kral olmaz. Yüzünüzü yıkar mısınız kralım?
Yıkayacağım.
Kral tacını geçirdi, krallığa geçtik.
Yarım saat ne istersen yapacağız kardeş.
Aynen.
Benimle beraber koşun lan oraya. Koşun.
Kralım ne oldu? O at gibi gidiyor.
Dur dur. Dur lan. Yok lan benimle beraber yürüyeceksiniz. Arkada kalanı gir başlamazsam şerefsiz.
Dur, koşayım şöyle gideyim.
Kralım dur, nerede başlıyor?
Nerede başlıyor?
Ben en öndeydim.
Tamam tamam orada başlıyor hadi.
Ödülüm yok mu? Ben o kadar koştum kralım.
Oğlum şimdi kopmaya başladı lan bu.
Bir duş alıp böyle gel. Bir duş alıp böyle gelin ben Enes'e.
Üf üf üf.
Yanıyor her tarafı.
Yok.
Tozdan emmi yanıyor.
Vallahi kokuyor Enes, zehir gibi. Elindekini daha teve sokma.
Yat mami şuraya. Sefa yat. Mami yat. Sen de yat.
Yüzüstü mü? Yüzüstü mü?
Ha yüzüstü. Sen arabaya kadar sündüre. Bekle. Yat lan.
Kralım benim omzum ağrıyor lan.
Yok yatacaksın. Bekleyin lan. Yat lan. Sürün. Sürün.
Kralım ben çürünemiyorum, kolum ağrıyor ya.
Sürün lan.
Böyle giderim ben.
Sürün arabaya kadar binin içine.
Anlamıyor mu kralım ya?
Siz niye arabaya bindiniz? İnin aşağı.
Kralım yapmayın, çok yoruldum.
Hadi tamam hadi.
Kralım 15 dakikamız kaldı krallıkta.
Aynen. Bu arada arkadaşlar videomuza yorum yapmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Her eziyet, çektiğimiz her rezillik veya yaptığımız her video, her eğlenceli şeyler sizler için. Daha çılgın şeyler yapmamızı istiyorsanız devamı gelsin, yorumlara doldurun. Sizleri seviyoruz. Daha çılgın videolar gelecek.
Kuyumcuya gidecek.
He.
Benim çeyrek ne oldu?
Telefon yerine parasını istiyorum kralım.
Ben de çeyreğimi istiyorum.
14 Pro'm var zaten benim. Ben telefon istemiyorum. Para istiyorum kralım. Belki fakir fukaraya garibanlara da atacağım ben de o parayı.
35 vereyim, kabul edin, para nakit vereyim.
40.
35.
40.
Kralım siz ne diyorsunuz? 35 artı yemek yedireyim kralım.
Ha tamam o zaman oldu.
Olur mu kralım?
Ha olur.
Cumhuriyet ne olucu?
Ya Cumhuriyeti alayım, o sıkıntı. Cumhuriyet 2000 lira bir şey.
Ne 2000
Tamam o zaman.
Ne 2000 lirası lan?
7000 lira oğlum. Çeyrekler 7000 lira.
Sefa'ya Cumhuriyet altını alacağız.
Kanka onlar çeyrekti ya.
Lan beşi bir yerde 5 tane çeyrek ne kadar yapıyor?
Yok oğlum hepsi de ben öyle bir
Tamam
Milyar yapıyor.
Olur.
çeyrek miydi?
He.
O zaman 45 lira ödeşek.
Kanka niye 45?
40 da fit olak Mami, daha da abartma istersen.
Tamam 40 o zaman kardeş, 40 bin lira. Çeyrekler, cumhuriyetler içinde, telefon içinde, yemeği siz ödersiniz.
Yok.
Yemeğle mi?
He.
Ben 40 atarsam benden çıkar Sefa. Cumhuriyetler falan hepsi içinde ben 40 bin lira para atarım.
Tamam ödül bak.
Yo benim çeyreğim ayrı, hayırdır?
Konuşma lan ne çeyreği? Hepsini bana atıyorsun lan. Hepsini kesik attım. Kral ben değil miyim?
Hepsi 40. Tamam kralım bir şey söyleyeceğim.
Kardeş kral sensin de benim ödül.
Hepsi 40 bin lira kabul mü kralım?
Kabul.
Yok yok.
Hepsi.
Hepsi kabul.
Şimdi 1 lira fazla da bırak.
Bir dakika lan.
At lan.
Lan lan.
Ben fazla atıyorum yoksa.
Lan.
Ödül benim ödülüm.
Bu da çeyrek istiyor.
Oğlum hayırdır kral benim kral.
Benim çeyreğim ayrı.
Kralım 5 lira size vereyim. Konsept bitene kadar bana eziyet etmeyin o zaman. İçinden 35'i bana at kardeşim.
Yok 15 buna salla gerisini bana atıyor.
Ama bana bir şey yaptırmayacaksın o zaman. Bana bir şey, tamam bana bir şey yaptırmayacaksın daha.
35, 25 sana atıyor. Fiko'nun çeyrek.
Fikon çeyrek yok. Fikon'a bir şey yok. Fikon'unki de bana geçti.
Ya
Benle pazarlık yapıyorlar.
Enes.
Bak ben iyi değilim.
Tamam
tamam kralım tamam.
Tamam.
yok yok tamam dur bir dakika bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Dur kralım, tamam.
Bir dakika tamam veriyor veriyor yarı yarıya.
Kralım bir şey söyleyeceğim.
Arabayı yaktın zaten, atacağız kralım.
Bir dakika sağda durur musunuz kralım? Rica etsem. Tamam.
25'ini size atayım. Sefa 15'i kabul et. Arkadaşlar bu arada yemin ediyorum size. Para bu gördüğünüz bu söylenen telefonlar, çıkan çeyrekler falan her şey gerçek. Veriliyor paralar. Herkes o videoda.
Veriliyor da benim parayı niye veriyorsunuz, ben onu anlamadım.
Kral öyle istiyor.
Ben öyle istiyorum.
Kral.
Benim IBAN'ıma arkadaşlar, ben IBAN'ı göstereceğim size. IBAN'ımda kaç? 222 lira para var. Atacağım ha, gerçekten atacağım.
Tamam. Tamam. Atacağım şimdi kral.
Yani lafta değil bak, o da kimse bu adamları yani bu seyirciyi kandıramaz, kandırmayacaklar.
Tamam. Tamam yok, yemin ederim kandırma yok. Şu an o zaman hiçbir telefoncuya gitmiyoruz. Ben 25 sana 15 sana atıyorum.
He, gerek yok.
Fiko'nun çeyreği, Cumhuriyet, telefon hepsi içinde.
Yemek de senden.
Teşekkür ediyorum benim de cebimi düşündüğünüz için.
He.
65 milyar ödeyeceğim. Size 40 bin lira veriyorum.
Kardeş bu krallığın içinde var mı böyle bir şey? Para alabiliyor mu?
Öyle bir haram ki. Haram. Kanka.
Benden para alabiliyor mu kral?
Kanka istiyor. Kralı bana at diyor. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza yorum yapmayı, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Öyle mi oldu?
Krallık bitti kralım.
Yok.
Sonunda videonun.
Dur göndersin de.
Atayım da videoda seyirciler de göndermedi demesin.
Gönder kardeşim. Göstereceğim.
Kayıtta değil mi video?
Kayıtta.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Enes Çimpolat. Devam.
Tamam.
Buradan bu şekilde yazdım.
Temiz.
Gönderdim. Attım kardeş 300'ü.
Şunun parasını da gönder.
Benim 15'i de yolla. Tamam önemli değil. Videoyu bitir yollarsın. Ben güveniyorum.
Arkadaşlar yorum yapmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Tüm eğlenceli sahneler, tüm her şey aramızdaki, şunu biliyoruz ki aramızdaki o ödül şeylerine çok gülüp eğlenmiyorsunuz belki ama cezalara çok gülüyorsunuz.
Peşini bırakma.
Daha çılgın cezalar, daha güzel içerikler. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like butonunu çökertip yorum kısmına devamı gelsin yazıp gülücüklerle doldurun. Sizleri seviyoruz.
Sevgiler. Görüşmek dileğiyle.
Yemeğe yedireceğim şimdi. Yemeğe yedireceğim. Onu diyecek.
Krallık bitti mi?
Yok bitti. Bitmek üzere.
Orada bitmesin mi?
Yok krallık bitti bitti.
Krallık bu da
25 dakika oldu.
Ben yedireceğim mi?
Olan da Fiko'ya oldu bugün. Bana oldu. Fiko'ya oldu. Ben o kadar ödül kazandığım halde bir sürü ceza da çektim.
Oğlum.
Param da gitti.
Kimse
Hepinizi seviyoruz.
Yorum like yapmayı unutmayın.
o bokun üstüne öyle kafasını sokmaz ben.
Evet.
Krallık bitti mi şimdi bunun?
Bitti.